Ya Resulallah, ben Kudüs'üm. Her şehir senden bir teberrük aldı. Bana da hüznün kaldı. Sen hüzün peygamberi, ben de hüznün şehri oldum. Kubbelerinde feryatlar yankılanan, ağıtları saklayıp seher vaktine, onlardan irili ufaklı kefenler ördüm. Gündüzlerim ölüm koktu, gecelerim sen. Ya Resulallah, Meryem'in susup kundaktaki İsa'nın konuştuğunu gördüm. Ama Meryem'lerin öldürülüp kundakların ateşe verileceğini hiç düşünmemiştim. Allah kalbime Mescid-i Aksa dedi ama o adı koruyan olmadı. Kendini haremin hizmetçisi görenler terk etti beni. Ağlayanım yok Kabe'den, Mescid-i Nebi'den başka. Bir umudum var ki seni alemlere rahmet gönderen Allah var. Ya Resulallah, affetsin beni Allah. Ben Kudüs'üm. Sen başımın tacısın. Ama bugün ümmetine küsüm.